Evet, kim kime giriyor anlatmadan önce takımları sayıyorum. Mavi takımda Johnson, Matilda, Cecilion, Carmilla, Angela. Kırmızı takımda Gloo, Matilda, Angela, Aldous, Sun var. Şimdi toplam on kişi ama Sun'un klonları da var, on iki kişi. Şimdi ben daha iyi anlayın diye kim kime nasıl giriyor onu anlatmak için bir tablo hazırladım. Ama Murat Soner'in yasak elma tablosu var ya. Ha işte birazcık ona benzedi. Ama sıkıntı yok, anlatıyorum hemen şimdi. Şimdi bak, mavi takımdan başlıyorum. Sol taraf mavi takım, sağ taraf rakip takım olsun. Soldaki Matilda arabaya giriyor. Bak W ile arabaya giriyor. Ne oluyor? Takip etme özelliği açık oluyor. Cecilion hem Angel'ı hem Carmilla'yı içine alabiliyor. Matilda'yı da takip edince Johnson'ın peşinden beş kişi gidebiliyorlar. Bak beş kişi olduk. Şimdi Gloo da araba dönüşmeden önce Gloo arabaya üzerine binmiş oluyor. Zaten herkesin başının üzerinde Glow'un yeri var. Ay. Neyse devam ediyorum. Gloo da arabaya binince ne oluyor? altı kişi oluyor. Karşıdaki Angel da Glow'yu ulti atınca yedi. Aldous zaten ultisiyle son anda takip edince arabayı takip edebiliyor. Şimdi burada kritik yere geliyorum. Matilda arabaya W atıp hemen ultisini atınca arabayı takip ediyor. Sun da klonlarını açacak. üç kişi olacak. Matilda'nın takip etme özelliğine tıklayacak. Ne oldu? Arabayla şu an on iki kişi biz bir yerden bir yere gitmiş olduk. Şimdi ben daha önce yedi kişi ve dokuz kişi bindiğim için oradaki kaos ortamını biliyorum. Kim kime ne zaman gireceğini bilmiyor orada. Adam elli defa anlattığım halde adam yapamıyor, bilmiyor. Onun için dedim ki böyle bir proje videosu atayım. Önce anlatayım. Diğer videoda da bunu deneriz. Onun için abi bu videodan bir şey anladıysan Discord'a gel. Ben girerim. Ben Johnson'a girmeye hazırım. Bu arada Johnson'ımız açıklıyorum. My name is Kufra. Ekrem'e giriyoruz. Diğer videoda on iki kişi Ekrem'e giriyoruz abi. Dediğim gibi Discord'a gelebilirsiniz. Gelmek isteyenler, yani bunu yapmak isteyenler Discord'a gelebilirsiniz. Onun dışında da eğlenmek için gelebilirsiniz. Bir kere on iki kişi arabaya bineceğim dediysem bineceğim abi. Gördüğünüz gibi mümkün. Bunu yapacağım, videosunu da atacağım. Eğer içinde de olmak istiyorsanız tekrardan Discord'a gelebilirsiniz deyip videoyu bitiriyorum. Görüşürüz abi, iyi günler.